Sevgili kardeşlerim, huzur içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde yaşayabilmemiz için illaki başımıza büyük bir felaket mi gelmesi gerekiyor? Böyle büyük acılar yaşamamız mı gerekiyor bir araya gelebilmemiz için? Bakın bütün farklılıklarımızı bir kenara bırakalım artık. Birlik ve beraberlik içinde istediğimiz zaman nasıl da yaşayabiliyoruz kardeşlerim. Ve dünya nasıl da güzelleşiyor birbirimize destek olduğumuz zaman. Bakın o kadar gereksiz tartışmaların içerisinde enerjimizi tüketiyoruz ki. O senindi, bu senindi, bu takım senindi, bu takım benimdi. Gereksiz, basit, ufacık, küçücük tartışmalarla hayatı kendimize zindan ediyoruz. Hatta trafikte bile önümüzdekine tahammülsüzce yaklaşıp korna üstüne korna basabiliyoruz. Bakın bunların hiçbirisinin bu dünyada önemi yokmuş kardeşim. Bunu anlamadık mı? Hep birlikte anladık, acı bir şekilde anladık, acı bir ders alarak anladık kardeşlerim. Lütfen artık kendimize gelelim. Lütfen artık birlik ve beraberlik içinde yaşamak için acıları beklemeyelim. Başka depremleri, başka sel felaketlerini, afetleri beklemeyelim. Çok basit. Birbirimizin enerjisini yükseltelim, birbirimize destek olalım, birlik ve beraberlik içinde bu dünyayı güzelleştirelim artık. Çok basit kardeşlerim.